Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte herkesin evinde bulunan malzemelerden Sivas'ın meşhur gülüt kekini hazırlayacağız. Bu kadar basit malzemelerden nasıl bu kadar güzel bir kek tarifi olur diye inanın ki hepiniz şaşıracaksınız ve lezzetine hayran kalacaksınız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Malzemelerimin de sırası geldikçe sizlerle tek tek paylaşacağım. Evet, kabımın içine şekerim ve yumurtamı alıyorum. Bir buçuk su bardağı şeker ilave ediyorum. Sizler dilerseniz bir bardak şeker de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. üç tane de oda sıcaklığında yumurta kullanıyorum. Evet, şimdi yumurtam ve şekerimi köpürene kadar çırpacağım üç beş dakika. Sizler bu aşamayı mikserle de yapabilirsiniz. Ben mikser kullanmak istemedim. Evet, tamam, yeterli. üç beş dakika kadar çırptım. Şimdi oda sıcaklığında sütümü ve sıvı yağımı ilave ediyorum. Evet, şimdi kuru malzemelerimi ilave etmeden önce bir karıştıracağım altı yedi saniye kadar. Evet, tamam, yeterli. Şimdi bir su bardağı mısır unu ilave ediyorum. iki paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. iki su bardağı unum var. Böyle unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü neden derseniz unumuzun kalitesinden veya yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğünden un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, şimdi karıştıracağım alttan üste doğru hamurumuzun havasının sönmemesi için. Un kullanmam gereken yerde tekrardan un kullanacağım. Evet, pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpalım.
Evet, ben kalan unumu da kullanacağım. Hemen yine böyle eleğimden geçiriyorum. Evet, şimdi tekrardan alttan üste doğru pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpacağım. Evet, tamam, yeterli. üç beş dakika pürüzsüz hale gelinceye kadar çırptım. Hemen şöyle kek hamurumun kıvamını da göstereyim. Evet, kekimizin hamurunun kıvamı bu şekilde olacak. Evet, hemen böyle tel çırpacağımı alıyorum. Tepsimin içine ilave edeceğim. Evet, hemen tepsimizin içine ilave edelim. Tepsimin içine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Böyle her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Evet, tamam, yeterli. Şimdi kek hamurumuzu ilave edelim. Orta kısmından ki her tarafına eşit şekilde yayılsın hamurumuz. Evet, tamam. Hemen böyle masamın üzerine bir iki vurmak istiyorum. Aralardaki baloncuklar kaybolsun. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra kekimi katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirmede de değişiklik gösterebiliyor, bilginize. Evet, hemen bir püf noktası daha vermek istiyorum bu aşamada. Kekimizi fırınımıza kattığımızda ilk on beş dakika açmıyoruz. Çünkü kekimizin kabarma esnasında fırınımızın kapağını açarsak kekimiz güzel kabarmaz, basık ve hamursu bir kek elde ederiz, bilginize. Evet, kekim pişti. Daha yeni fırınımdan çıkardım. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, şimdi kekim dinlensin. Dinlendikten sonra dilimler haline getireceğim ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım.
Evet, kekimiz tamamen dinlendi. Şimdi hemen böyle dilimlemek istiyorum. Yani o kadar güzel bir kek tarifi oldu ki kabarmaya doyamadı, sünger gibi. Evet, hemen böyle bir dilim çıkartıp iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Evet, hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Yani o kadar güzel bir kek tarifi oldu ki göz göz kabarmalara doyamayan, asla basık ve hamursu bir kek tarifi olmadı. Kesinlikle herkesin evinde bulunan bu malzemelerle şahane bir kek tarifi elde edebilirsiniz. Kaydedin, her zaman yapmak isteyeceğiniz bir kek tarifi. Daha önceden denemediğim ve beğenmediğim hiçbir tarifimi de siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Bundan da kesinlikle emin olabilirsiniz. Evet, hemen böyle bir dilim de ortasından alıp göstermek istiyorum. Yani bakar mısınız? Böyle yakından gösteriyorum ki iyice iç dokusunu görün diye. Yani Sivas'ın böyle bir muhteşem lezzetini herkesin yapıp tüketmesi lazım kesinlikle. Ben de ilk denediğimde lezzetine hayran kaldım ve ikram ettiğim herkes tarifini sordu. Çünkü normal keklerden lezzeti çok farklı. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Sizler böyle tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Evet, sizlerden de küçücük bir isteğim var. Hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.